Şimşek, Rıdvan çok süratli bıraktı savunmanın arkasına. Mert Hakan Yandaş üç sıfır. Mert Hakan Yandaş atıyor. Demir Grup Sivasspor farkı üçe çıkarıyor. Asist.
Kaybı yine kritik noktada. Muhammed Demir, Muhammed verdi pasını. Mert Hakan Yandaş. Üçüncü gol şansı ve üçüncü gol. Fark ikiye çıkıyor. Mert Hakan Yandaş az önce oyuna girmişti.
Offside yok, Emre gidiyor. Emre ceza sahasına bıraktı yerden. Dördüncü gol. Dördüncü gol geldi. Emre bıraktı. Mert Hakan Yandaş attı.
Ceza sahasına girdi, orta yaptı, kale sahasına ve gol! Mert Hakan! Mert Hakan dokundu, golü attı.
Kalabalık Traore yaptı ortayı. Arka taraf. Kafa vuruşu. İnen top Mert Hakan ve gol! Mert Hakan! Burada Beşiktaş'a da gol atmıştı Mert Hakan. ikiye bir yaptılar Fernando'yla. Mert Hakan, Mert Hakan şut ve gol! Mert Hakan mükemmel bir gol! İşte hazırlanış bakımından çok güzel.
Son Sivasspor lehine döndü. Araya bir pas. Ceza sahası gol pozisyonu ve gol! iki sıfır oldu. Savunmanın hatasını yine çok iyi değerlendirdi Sivasspor.
İşaret geldi. Mert Hakan, Mert Hakan yapıyor, kaleye yöneldi top ağlarda. Mert Hakan Yandaş, Sivasspor öne geçiyor bir sıfır. Hemen kullandı. Ziya kendisini gösterdi. Ziya cezaları önüne çeviriyor. Mert Hakan şut şansı, Mert Hakan vuruyor. dört sıfır oldu. Dakika kırk dokuz, gol Mert Hakan Yandaş.
Öztekin şimdi onu topla buluşturdu. Hakan Arslan ve Aruna Kone içeride. Mert Hakan kaleyi düşündü, harika bir gol. Mükemmel bir gol atıyor Mert Hakan Yandaş. Yılın flash ismi Mert Hakan Yandaş'tan harika bir gol geliyor.
Mert Hakan geliyor. Mert Hakan vuruyor ve gol! Mert Hakan Yandaş.
Ümit Öztürk oyuncuları son kez uyardı. Mert Hakan geldi. Mert Hakan vuruyor Ricardo. Dönen top ve ağlarda. iki sıfır. Mert Hakan Yandaş.